Aşı kara borsası. Antik dönemlerdeki inanışa göre insanlar kendi elleriyle işledikleri günahlar yüzünden Tanrı tarafından bulaşıcı hastalıkla cezalandırılıyordu. Hitit kralı ikinci. Murşili tablete kazınan veba duasında büyük dedesi Telepinu'nun fermanını çiğneyerek kardeşini öldürüp tahtı ele geçiren babasının günahının bulaşıcı hastalığa sebep olduğunu söylediği yazıyor. Milattan önce on dördüncü yüzyılda Hitit uygarlığında görülen tabletlere kazınan yirmi yıl boyunca devam ettiği yazan veba salgını. Atina vebası, milattan önce dört yüz otuz, Antoni veba, milattan sonra yüz altmış beş yüz seksen, Kıbrıslı veba, milattan sonra iki yüz elli iki yüz yetmiş, Justin veba, milattan sonra beş yüz kırk bir beş yüz kırk iki, İran'da veba, milattan sonra altı yüz yirmi yedi, Japon çiçek hastalığı, milattan sonra yedi yüz otuz beş yedi yüz otuz yedi, Kara ölüm, bin üç yüz kırk altı bin üç yüz elli üç, İkinci ve üçüncü Kokolizit salgını, bin beş yüz kırk beş bin beş yüz yetmiş altı ve buna benzer tarihte birçok veba salgını ve dünyayı üçe bölen koronavirüsü veya kovid on dokuz salgını. Korona aşısı üretiminde dünya üçe bölündü. Avrupa Birliği'nin koordinatörlüğünde gerçekleştirilen Dünya Liderleri Aşı Üretimi Konferansı'nda Avrupa, Amerika ve Çin'in ayrı ayrı yürüttüğü altı aşı çalışması değerlendirildi. Türkiye aşı çalışmasında Avrupa Birliği'nin yanında yer aldı. Avrupa Birliği ve Merkel'in en büyük korkusu ise Amerika ve Çin'in aşıyı kendilerinden önce geliştirmesi. Çünkü A B yetkilileri Trump ve Çin yönetiminin sağlık hizmetinde tekelci davranmalarından çekiniyor. Dünyada kovid on dokuza karşı bulunacak aşı için büyük yarış var. A B, koronavirüs küresel mukabele uluslararası taahhüt etkinliği için ortak bir birliktelik kurmaya çalışıyor. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in başkanlığında düzenlenen telekonferansta Almanya Başbakanı Merkel, Kanada Başbakanı Trudeau, İtalya Başbakanı Conte, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Fransa Cumhurbaşkanı Macron, Norveç Başbakanı Solberg, İsrail Başbakanı Netanyahu ve birçok ülke başkanları görüşlerini açıkladı. A B'li uzmanlar aşıyı hangi ülke bulursa ona göre bir senaryo hazırlıyor. A B D Başkanı Trump'ın şu ana kadar yaptığı bütün açıklamalar önce Amerika yönünde ve bunu seçim yatırımı olarak kullanıyor. Avrupa Komisyonu önlem olarak bir süre patent haklarını askıya alacak ve bu durum Amerika'nın aşıyı dünyayla paylaşmasına kadar sürecek. Avrupa'da Türk Profesör Uğur Şahin'in yönettiği BioNTech ile Oxford Üniversitesi'nin yürüttüğü iki aşı çalışması bulunuyor. Aşı sonuçların Haziran sonunda alınacağı açıklandı.
BioNTech, Amerikan Pfizer ve Çinli Fosun ile de ortak çalışıyor. Bu iki grup da aşıyı ülkelerinde deneyebilecek. Oxford Üniversitesi'nin aşı çalışması da sürüyor. Covid on dokuz aşısının tüm dünyanın kullanımı, kullanımına açılması için çalışmalar devam ediyor. Çin'in ilk başlarda Covid on dokuz hastalığını gizlemesi, Wuhan şüphelerini kabul etmemesi, aşı konusunda da şüpheleri üzerine çekmesine neden oluyor. A B'nin korkusu Çin'in aşıyı geliştirip bunu yüksek fiyatta dünyaya pazarlaması. Zehir imalatçıları genelde üretimlerini panzehirle birlikte yaparlar düşüncesi ve acaba soruları gündemdeki yerini koruyor. Bunca insanın yaşamını kaybettiği kabus günlerinde bir aşı kara borsası oluşmaması için Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in güç birliğinden yana sürdürdüğü faaliyetler tüm liderler tarafından desteklenmelidir. İnsanlık varoluşundan bu yana yaşadığı salgınlarda milyonlarca kayıp vermiştir. İnsan sağlığı üzerinde kara borsa senaryoları hazırlamak hiçbir ülkeye yarar sağlamaz. Dünya ekonomisi bu tür ucuz senaryolara geçit vermez. İnsan sağlığı üzerine kurgulanan senaryoların uzun vadede kazanımı da olmaz. Yaşanmakta olan koronavirüs kabusu elbette bitecek. Aşı çalışmalarıyla adını bir kez daha dünyaya duyuran gururumuz Türk Profesör Uğur Şahin ve eşi Doktor Özlem Türeci başta olmak üzere tüm sağlık çalışanlarına ve korona mücadelesinde emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.